Hadi sor dede.
<laughs> Bilemezsin.
Bilirim.
<laughs> Göreceğiz. Eğer bilemezsen senden çok güzel bir şarkı isterim ona göre.
Bilirsen.
Bilirsen o zaman da sana koskocaman bir aferin.
Tamam.
<laughs> Öyleyse bilmecemiz geliyor. Geldi.
İki uzun kulağım bir fısıltıyı duyar. İki uzun kulağım bir fısıltıyı duyar. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar.
Bildim. Eşek.
<laughs> Aşk olsun sana. Eşeğin kuyruğu küçücük mü?
Eşeğin yavrusu.
Hayır hayır. Başka hayvanları düşün. Dağda bayırda dolaşanları.
Dur bileceğim.
<laughs> Peki söylemeyeceğim, bekliyorum.
Tilki.
Tilki mi? <laughs> Tilkinin de kuyruğu kocaman. Anlaşılan sen hiç tilki görmemişsin. Dur bakalım. Sana bir ipucu daha vereyim. Belki o zaman bilirsin.
Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Yokuşu hızla çıkar, inişi güç inerim. Yokuşu hızla çıkar, inişi güç inerim. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar.
Bilemezsen adımı, bak darılırım ha.
Kedi desem. Sincap mı?
Efendim?
Tamam tamam söyleyeceğim.
Söyle.
Kaplan değil, aslan da değil.
Ne diyorsun, duyamıyorum.
Maymun.
<laughs> Bilemedin. Önce maymun havucu değil muzu çok sever. İkincisi maymunun kulakları kısa, kuyruğu uzundur. Halbuki bizimkinin kulakları uzun, kuyruğu kısa.
Söyleyeyim mi?
Söyle dede.
<laughs> Olmaz. Önce şarkı, ondan sonra.
Dede ama dede.
<laughs> Aması babası yok. Önce şarkı, ondan sonra cevap. Yoksa...
Tamam tamam söyleyeceğim.
Hadi Alize.
Şu hendekte bir tavşan uyuyordu, uyuyordu. Var mı sana sataşan, senin ile uğraşan? Tavşan kaç, tavşan kaç, tavşan kaç. Şu hendekte bir tavşan uyuyordu, uyuyordu. Var mı sana sataşan, senin ile uğraşan? Tavşan kaç, tavşan kaç, tavşan kaç.
<laughs> Aferin benim kızıma. Gel bakayım yanıma. <laughs> Çok güzel oldu.
Neydi dede?
<laughs> Anlamadım.
Bilmecenin cevabı diyorum.
Hmm, o çok kolay.
Hadi.
Ee, canım çok mu merak ettin?
Çok.
<laughs> Peki senin söylediğin şarkının adı neydi?
Söylediğim şarkının mı?
Ha, evet.
Tavşanım.
Ne? Anlamadım. Bir daha söyle bakayım.
Tavşan.
Ha, işte cevabı buldum. <laughs> Senin yaşındayken benim de böyle bir ağacım vardı. Dedem bir gün beni yanına çağırıp, al bu ağaç senin olsun. Ona iyi bak. Zamanında sula ve gübrele. Sakın kurutma dedi. Meyve verince hep birlikte yeriz.
Sana mı vermişti?
<laughs> Evet, dedem bahçedeki o erik ağacını bana vermişti.
Senin deden.
Evet, benim dedem. Yani senin dedenin dedesi.
Çok eskiden mi?
Evet işte dediğim gibi senin yaşında ya vardım ya yoktum. <laughs>
Sonra?
Sonra zaman hızla geçti. Benimle beraber erik ağacı da büyüdü. Çiçek açtı.
Meyve vermedi mi?
Verdi ama bir defa.
Bir defacık ha.
Evet bir defa ama sepetler dolusu.
Güzel miydi?
Hem ne kadar güzeldi. <laughs>
Sonra niye vermedi? Küstü mü sana?
Öyle gibi. İşte o yıl. Neyse hadi ağaçlar çiçekleri suladık. İçeriye gidelim, devamını orada sana anlatırım.
Evet, ne diyordum?
Erik ağacı.
Erik ağacı ya. O yıl çok bol meyve verdi. O kadar. En iyisi sana bunu baştan anlatayım. O zamanlar çok küçüktüm. Hayal meyal hatırlıyorum. Küçük, güzel bir köydü. Bir vadide kurulmuştu. Suyu boldu. Her taraf ağaçlarla kaplıydı. Bahçelerde çeşit çeşit meyve ağaçları vardı. Bizim de bahçemiz çok güzeldi. Evimiz de. Avlumuzda kocaman üç tane ceviz ağacı vardı. Üç beş tane de keçimiz. Hiç unutmam, bir tanesinin alnındaki kıllar bembeyazdı. Diğer taraflarındaki kıllar ise simsiyah. Keçilerimiz bahar aylarında yavrularlardı. Biz çocuklar en çok Sakar adını verdiğimiz o alnı beyaz kıllı olanının yavrusunu merak ederdik. Yavrusunun da alnındaki kıllar beyaz olacak mı acaba diye. Ama hiçbir yavrusu kendine benzemezdi. Benzemedi. Yine de yavrularını hepimiz çok severdik. Me diye bağırıp annelerinin altına sokuluşlarına bayılırdık. Hele yalnızca Sakar'ın değil, bütün keçilerimizin yavrularını yalamalarını bir görmeliydin.
Nerelerini yalıyorlardı dede?
<laughs> Başlarını, sırtlarını elbette. Keçiler yavrularına sevgilerini böyle gösterirler. Yavrularını yalayarak. Günler böylece gelip geçti. Fakat bir gün dedem hepimizi yanına çağırdı. Bizler dört kardeştik. Dördümüz de koşarak yanına gittik. Niçin çağırdığını bilmiyorduk tabii. Sormamıza gerek kalmadan o söyledi. Bahçedeki ağaçlarla yeterince ilgilenmediğimizi belirtti. Keçilerin dallarını kemirdiği ağaçları gösterdi. Üzüldük tabii. Dedem her birimize birer ağaç verdi. O ağaçlara bundan böyle bizler bakacaktık. Ayrıca bahçenin çitlerini onarmamızı, keçilere göz kulak olmamızı tembih etti. Yoksa keçilerin hepsini satacağını söyledi. Dedemin bu hareketi hepimizi çok sevindirdi. Birer ağacımız olduğu için gurur duyduk, duyuyorduk. Ayrıca keçileri hepimiz çok seviyorduk. Onların satılmasını hiç istemezdik. Bu yüzden hemen işe koyulduk. Bahçenin çitini onarmakla kalmadık. Ağaçların diplerini belledik, su yollarını açtık. Ben en küçükleri olduğumdan benim yapmam gerekenleri hep dedem yapardı. Yine de erik ağacıma iyi bakmam gerektiğini ikide bir hatırlatmaktan geri kalmazdı. Derken ben ilkokula başladım. Ağacım da o yılın baharında çiçek açtı.
Okulumuz tatile girerken de meyveye durdu. Meyveleri minnacıktı önceleri. Yavaş yavaş büyüdüler, sonra kızarmaya başladılar. Ben meyvelerinin her aşamasının tatlarını da bilirdim. Çünkü gizlice koparıp bakıyordum. Başlangıçta acı ve ekşi olan erikler kızarınca tatlılaşmaya başladılar. Bir gün dedem, hadi şu erikleri toplayalım da bu akşam ziyafet çekelim herkese deyince içim cız etti. Üzüldüm. Ama hiç belli etmedim. Erikleri toplayıp koşarak yanına gittik. O akşam o eriklerden yerken duyduğum mutluluğu ve gururu sana anlatamam.
Çok mu güzeldi?
<laughs> Hem de nasıl.
Sonra?
Sonra sıcak yaz günleri başladı. Hayvancılıkla uğraşan komşularımız yaylaya çıktılar. Köy birdenbire tenhalaştı. Bizlerse hemen hemen bütün günümüzü derede, ağaçların dibinde, su kenarlarında oyun oynayarak geçiriyorduk. Güzel, mutlu günlerdi onlar. Bazen yabani hayvanlar dereye inerdi, su içmeye, tilki, sincap gibi. Biz onları yakından görmeye, onları yakalamaya can atardık. Gerçi biraz korkardık ama yine de onları gördüğümüz zaman yanlarına yaklaşmaktan kendimizi alamazdık. Ne var ki onlar hemen kaçıp giderlerdi. Bir gün dere kıyısında yalnız oturuyordum. Dalgın dalgın dereye bakıyordum. Sular sessizce akıyordu. Birden bir ses duydum. İrkildim. Korktum. İnanılmaz bir şeydi. Bir sincap tam karşımda duruyordu ve dikkatle bana bakıyordu. Ne yapacağımı şaşırdım. Fakat kendimi çabuk toparladım. Merhaba dedim. O da şimdi hatırlayamadığım bir sesle bana cevap vermez mi? Heyecandan yüreğim çarpmaya başladı. Güzelim gel yanıma. Gel de sana su içireyim dedim. O hala bana bakıyordu. Sonra zıplayıp suyun kenarına geldi. Su içti. Elimi uzatsam yakalayabilirdim. Ama cesaret edemedim. Sincap yine bana baktı. O tuhaf sesiyle bir şeyler söyledi. Cevap vermeme kalmadan uzaktan ayak sesleri gelince sincap hemen ağacın üzerine sıçradı. Sonra başka ağaca kayboldu. O günden sonra bir daha göremedim onu. Kocaman kuyruğu, pırıl pırıl tüyleri, cam gibi parlak gözleri uzun yıllar düşlerimi süsledi.
Sincap'la karşılaşmamızdan sonra birkaç hafta ya geçti ya geçmedi. Bir yangın çıktı.
Yangın mı?
Hmm, hem de ne yangın. Nereden çıktı, nasıl çıktı bilemiyorum. Bir anda ormanlar çatır çatır yanmaya başladı ve hızla çevreye yayıldı. Canımızı zor kurtardık. O güzelim ağaçlar, bahçeler, evimiz ve o benim erik ağacım. İki gün içinde yanıp kül oldu. Eh, sonra ailece kasabaya göçtük. İşte benim erik ağacımın acı hikayesi.
Çok mu üzüldün dede?
Üzüldüm yavrum. Ama üzülmek bir işe yaramıyor ki.
Sincap da yanmış mıdır?
Hmm, bunu şimdi düşünmek bile istemem.
Dede, ben orman yangını ile ilgili bir şarkı biliyorum. Hem de yangın çıkaranlarla ilgili.
Aferin, bunu bana öğretir misin?
Öğreteyim dede.
Hadi öyleyse başlayalım.
Dağlar ardında bir orman varmış. Orada bütün hayvanlar mutlu yaşarmış.
Dağlar ardında bir orman varmış. Orada bütün hayvanlar mutlu yaşarmış.
Bir adam gelmiş, çok da zalimmiş. Tek tek kesmiş onları, yakmış ormanı.
Bir adam gelmiş, çok da zalimmiş. Tek tek kesmiş onları, yakmış ormanı.
Güneş doğmamış, yağmur yağmamış. O zalimin sonunu gören olmamış.
Güneş doğmamış, yağmur yağmamış. O zalimin sonunu gören olmamış.
O zalimin sonunu gören olmamış.
O zalimin sonunu gören olmamış.